Yani sırf baban istedi diye çıktım dövüştüm. Aferin dedi. Sonrasında burada... Ya annem bile yemeklere kötü diyemedi. İyi görünüyorlardı da.
Ya madem asil terbiyesi almışım. Madem kahvem güzelmiş, komşular sevmiş. Ya ben anlamıyorum, bir insan başka ne ister ki bir gelinden? Yok, istemiyor beni. Yani ben on tane hula hoop'u aynı anda çevirsem, ağzından böyle ateş püskürtsem yine istemeyecek.
Al benden de o kadar. Yani dağları delsem adam yürüyüp içinden geçecek. Vermez bu adam seni bana. Vermez. Pelin. İsteyen gelsin, istemeyen gelmesin. İsteyen sevinsin, istemeyen de üzülsün. Kimse umurumda değil.
Yani?
Yani kimseye bir şey söylemek zorunda değiliz. Gidip alalım nikah tarihini. Sonrasına da sonra bakarız.
Sinan, biz evleniyor muyuz şimdi?
Durun! Durun! Bakın, evlenirseniz çok kötü şeyler olur.
Yani bir karşı çıkmayan sen kalmıştın Başak, bravo.
Ben çok ciddiyim Pelin.
Tamam, herkes ciddiyetinin farkında. Sakin ol, indir onu. Sakin ol, sakin ol. Tamam aşkım, tamam, tamam.
Gülme. Gülmeyecek kimse. O gün yurt içinde ve yurt dışındaki bütün nikahlar iptal edilecek, tamam mı? O günün kraliçesi de süperstarı da ben olacağım. O gün en çok, en fazla ben evleneceğim. En çok ben, anlaşıldı mı?
Anladık, anladık Başak, sakin.
Ee, o zaman biz de ne yapalım? Ee, sizden sonraki gün evleniriz ha? Nasıl?
Hatta şey, sizin isteme merasimi falan bittikten sonra herkese açıklarız değil mi?
Mantıklı.
Süper. Bu arada Pelin, Sinan, gerçekten çok sevindim ya. Yapabileceğim bir şey olursa söyleyin.
Benimle kal. Sen bize yoğunlaşacaksın, tamam mı? Benimle kal. Benimle kal. Bak onlar maşallah çakı gibi her şeyi halledebilirler. Benimle kal, tamam?
Tamam, tamam, tamam. Sakin ol, tamam. Gel.
Neden gülüyorsun?
Gülmedim. Hiç gülmedim.
Gülme.
Geçti, tamam, tamam. Sakin.
Çok korktum ya.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.